Kızıllar ki
Şu anda bura Uğrak'a bağlı.
400 metre kenarda dere alanı.
Karayolu nerede?
Karayolumuzda hemen.
Bir sonraki haftada
O da ikinci etap çalışmamızda. Buradan alıyoruz. Buradan alıyoruz.
Yeşilyurt Belediye'miz merkezde çalıştığı gibi kırsalda da yeni yol açma çalışmalarını aralıksız bir şekilde devam ediyor. Özellikle son dönemlerde deprem ve pandemi süreciyle birlikte bölgemizde, kırsalda çok yoğun bir şekilde yapılaşma oluştu. Buna paralel bir şekilde de insanlar bağına, bahçesine, yazlık evlerine ve bağ evi olarak kullandıkları yerlere haliyle ulaşımla ilgili daha fazla talepkar oldu. Bizler de Yeşilyurt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından kışın talimatları vermiştik. Bölgemizde açılması gereken, ihtiyaç duyulan bölgeye değer katacağına inandığımız ve bölgenin sosyal, kültürel ve ulaşım ağını da genişletecek şekilde yol açılması talimatı vermiştik. Geçen gün Tohma ve Kırkpınar bölgesindeki yeni yol açma ve mevcut yolların alt temel malzemesiyle iyileştirilmesi çalışmalarına gitmiştik. Bugün de Dilek bölgesi, Sütlüce bölgesinde yapılan çalışmalarla ilgili arkadaşlarımızı yerinde ziyaret ettik. Yaklaşık 1,5 kilometrelik burada da bir yol aksımız vardı. Yol aksımızı 15 gündür çalışıyoruz. İnşallah bayrama kadar da tamamlamış olacağız. Dilek'le Sivas yolu arasında bulunan bağlantıyı da tamamlayarak bu bölgedeki hem parsellerimizin hem bağ bahçelerimizin gelişmesi hem de vatandaşlarımızın bu bölgeye kendi mülklerine daha rahat bir şekilde ulaşabilmeleri için alan açmış olacağız. Yollarını da tamamlamış olacağız. Hedefimiz bu sene alt temelleriyle birlikte burayı açmak ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmak. İnşallah ileriki dönemlerde de yol iyice oturduktan sonra sati kaplama yaparak buranın gelişmesine de katkı sunmaktır. Emeği geçen, burada emek veren, uğraşan emekçi kardeşlerime Yeşilyurt Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nün hem personelleri hem operatörlerine hem de diğer çalışanlarına ben çok çok teşekkür ediyorum.
Zaten mevcut zeminde. Şu an buraya kadar açtık başkanım. Zeminde arabayla buradan buraya kadar şu an gelebiliriz. Burada.